Pasliga'da gecenin son maçında Liverpool ile son şampiyon B R S Plast karşı karşıya geldi. Ee, bugün üst üste iki maç yaptınız Bilal. Ee, biri beraberlik Ottoman yedi yedi, biri de altı dört Liverpool galibiyeti. Ee, tebrik ederim kardeşim. Güzel bir galibiyet aldınız. Maç sonu görüşlerini alalım.
Liverpool takımını tebrik ediyorum. Ee, güzel top oynadılar. İyi mücadele ettiler. Ee, galibiyet almamız gereken bir maçtı. Ee, yendik, puan kazandık, iyi oldu. Ee, playofflar öncesi eksik maçlarımız vardı. Onları tamamladık bu akşam. Ee, yarın son bir hazırlık maçımız olacak. Ee, nasip olursa. Hmm, playoff'lara hazır sayılırız. Son zamanlarda kendi kadro, kadrolarımıza gelemiyoruz. Buradan bütün takım arkadaşlara sesleniyorum. Playoff'larda aynı şeyleri istemiyorum. Ee, playoff'lardaki oynayacak bütün takımlara başarılar diliyorum. Finaldeki rakibimizi şimdiden bekliyorum. Herkese iyi akşamlar.
Tebrik ederiz kardeşim. Bundan sonraki maçlarda da playoff yolunda da başarılar dileriz. İyi akşamlar.